Tarihte dokunduğu her şeyi altına çevirdiği söylenen tek bir adam var, Kral Midas. Peki bu sadece bir masal mıydı? Ya eşek kulakları? Aslında Midas, Asur İmparatoruna kafa tutan gerçek bir süper güçtü. Ama sonu altınlar içinde değil, boğa kanı içerek korkunç bir intiharla bitti. Bugün çocukluk masallarımızın arkasındaki karanlık ve tarihi gerçekleri ortaya çıkarıyoruz.
Antik çağ krallarını düşündüğümüzde aklımıza genelde ne gelir? Kazanılan büyük savaşlar, inşa edilen devasa yapılar, değil mi? Ama bir kral var ki onu ne ordularıyla ne de kanunlarıyla tanıyoruz. Onu hepimizin çocukluğundan beri dinlediği iki tuhaf masalla biliyoruz. Geçmişten İleriye kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hepimizin bildiği bir efsanenin, Frigya'nın efsanevi hükümdarı Kral Midas'ın ardındaki gerçeği masaya yatırıyoruz. Peki şu meşhur, dokunduğu her şeyi altına çeviren kral gerçekten yaşamış olabilir mi? Cevap sizi şaşırtabilir ama evet, yaşadı. Midas sadece bir masal kahramanı değil, bildiğiniz M.E. 8. yüzyılda Anadolu'da hüküm sürmüş etten kemikten bir kral. Gelin şimdi bu efsanevi ismin ardındaki gerçekleri bir bir ortaya çıkaralım. Ve tabii ki Midas denince akla ilk gelen şeyle başlıyoruz. O meşhur altın dokunuş efsanesi. Efsaneyi bir hatırlayalım. Midas, şarap tanrısı Dionysos'a bir iyilik yapıyor ve tanrı da ona bir dilek hakkı veriyor. Midas'ın gözünü hırs bürüyor ve ne diliyor? Dokunduğum her şey altına dönüşsün. Ama bu harika görünen dilek, yediği ekmekte, içtiği su da bir anda altına dönüşünce korkunç bir lanete dönüşüveriyor. Açlıktan ölmek üzereyken Tanrı'ya yalvarıyor tabii. Dionysos ona bir kurtuluş yolu gösteriyor. Git ve Paktolos nehrinde, yani bugünkü Sart Çayı'nda yıkan. Midas, nehirde yıkanarak lanetten kurtuluyor ve o günden sonra nehrin kumlarının pırıl pırıl altın taneleriyle dolduğuna inanılıyor. Masal bu şekilde bitiyor. Masal kısmı harika. Peki bu büyülü hikayenin arkasındaki gerçek ne olabilir? İşte şimdi mitolojiden tarihin ta kendisine geçiş yapıyoruz. Aslında olay şu, Midas'ın o meşhur altın dokunuşu doğaüstü bir yetenek falan değildi. Bu, onun ekonomik dehası için kullanılan bir metafor, bir benzetme aslında. Düşünsenize, Frigya'nın zenginliği öyle sadece Paktolos nehrinden çıkan altından gelmiyordu. O dönemde mobilya ve tekstilde resmen bir ticaret deviydi bu krallık. Hatta Midas o kadar ama o kadar zengindi ki Yunanistan'daki Delphi Tapınağı'na som altından bir taht hediye ediyor. Hem de bunu yapan ilk yabancı kral. Yani bu efsane aslında bize o dönemin müthiş bir ekonomik başarısını anlatıyor. Gelelim Midas'la ilgili ikinci ve belki de en garip efsaneye, eşek kulakları meselesine. Bu hikayeye göre de Midas, Tanrı Apollon ile Pan arasında yapılan bir müzik yarışmasında hakem oluyor ve oyunu Pan'dan yana kullanıyor. Tabi müziğin tanrısı Apollon bu karara fena halde sinirleniyor ve güzel müzikten anlamayan kulaklar ancak eşek kulağı olur diyerek Midas'ın kulaklarını eşek kulaklarına çeviriyor.
Midas tabi utancından kulaklarını meşhur Frig başlığıyla saklamaya çalışıyor ama sırrını bilen bir berberi var. Adamcağız bu sırrın yükünü taşıyamıyor ve gidip boş bir kuyuya fısıldıyor. Midas'ın eşek kulakları var. Zamanla o kuyudan çıkan sazlıklar rüzgar estikçe bu sırrı her yere yaymaya başlıyor. Peki bu tuhaf hikayenin gerçeklik payı ne? Elimizde iki tane güçlü teori var. Birincisi tıbbi bir açıklama olabilir. Belki de Midas'ın kulaklarının şeklinde bir bozukluğa yol açan mikrotia gibi nadir bir genetik hastalığı vardı. İkincisi ise siyasi bir metafor ki bence bu çok daha akla yatkın. Asur kayıtlarına baktığımızda Kral Midas'ın inanılmaz geniş ve etkili bir casusluk ağına sahip olduğunu görüyoruz. Yani kelimenin tam anlamıyla her yerde kulağı vardı. Halk arasına yayılan kral her şeyi duyar korkusunun zamanla kralın kulakları çok büyük ve en sonunda da kralın eşek kulakları var efsanesine dönüşmüş olması günümüzdeki en güçlü ihtimal olarak görülüyor. Şimdi efsaneleri tamamen bir kenara bırakalım ve tarihin tozlu sayfalarındaki gerçek kralla, yani Muşkili Mita'yla tanışalım.
Evet, Asur tabletlerinde Midas'ın adı Muşki Kralı Mita olarak geçiyor ve bu kayıtlarda karşımıza çıkan kişi masallardaki o açgözlü, biraz da saf kral değil, tam tersine dönemin süper gücü Asur İmparatorluğu'na yıllarca kafa tutmuş son derece zeki ve stratejik bir lider.
Midas'ın, yani gerçek Midas'ın hayatı bir masaldan çok bir trajediye benziyor. Yıllarca doğuda Urartularla, batıda Yunanlılarla ittifaklar kurarak Asur gibi bir deve karşı denge politikası yürütüyor. Ama krallığının sonu hiç beklemediği bir yerden geliyor. Kafkaslardan gelen acımasız Kimmer istilası. Başkenti Gordion kuşatıldığında artık her şeyin bittiğini anlıyor.
İşte efsane ile gerçeğin birbirinden ayrıldığı en acı nokta tam da burası. Hani masallardaki o altın kral var ya, gerçek hayatta düşmanın eline esir düşmemek için rivayete göre boğa kanı denilen bir zehiri içerek kendi canına kıyıyor. Hem de nerede? Yakılıp yıkılmış başkentinin tam ortasında yenilmiş bir adam olarak.
Sonuç olarak Kral Midas'ın hikayesi bize neyi gösteriyor? Evet, zenginliği ve gücü onu efsanelerin bir parçası yapmış ama asıl miras ne altın dokunuşu ne de eşek kulakları. Asıl miras o masalların arkasına gizlenmiş olan gerçek, trajik ve son derece insani kralın hikayesinin ta kendisidir.